Ceylan Avcı'nın ablası Nalan Avcı vefat etti. Ünlü türkücü Ceylan Avcı ablası Nalan Avcı vefat etti. Ceylan'a destek arkadaşı Alişan'dan geldi. Geçtiğimiz yıllarda yeğenin vefatıyla büyük üzüntü yaşayan Ceylan Avcı bu kez abla acısıyla sarsıldı. Bir süredir kanser tedavisi gören Nalan Avcı vefat etti. Acı haberi duyuran Alişan, Allah sabırlar versin Ceylan'ım. Mekanı cennet olsun inşallah. Ceylan'ımın ablası Nalan Avcı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum, mesajını paylaştı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ceylan, ablası Nalan Avcı'nın yarın son yolculuğuna uğurlanacağını duyurdu. Abla acısıyla sarsılan Ceylan 3 yıl önce de yeğeni Nazlıcan'ın vefatıyla büyük üzüntü yaşamıştı. Türkücü Ceylan'ın yeğeni Nazlıcan Arkan, 2018 yılının Aralık ayında rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Pankreas iltihabı teşhisi konulan Nazlıcan yoğun bakıma alınmıştı. Ceylan, Instagram sayfasından açıklama yaparak yeğeni için dua istemişti. Yapılan tüm müdahalelere rağmen Nazlıcan Arkan 2019 yılında 25 yaşındayken hayatını kaybetmişti.